Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bize ne göstereceksiniz çocuklar?
Bugün bunu
Ne oynayacaksınız?
Bunu oynayacağız.
Neymiş bu oyun? Çok merak ediyoruz.
bir arena seti oyunu.
Oo, çok güzelmiş.
Gördüğünüz gibi biz böyle kutusundan çıkartmışız. Bu aslında arena. Biz böyle kutusundan çıkartmışız arenayı. Arena böyle kutu olabiliyor.
Hı.
İşte kutusu çöpe attık biz arkası. Gördüğünüz gibi bu kutusu değil onun. Her neyse biz bunu kuruyoruz şimdi. Bu arenayı.
Hadi çok merak ettik. Hadi Oğulcancığım bakalım.
Bakın şimdi.
Oy oy.
Baba hep sen de görme. Hep
O da ne? Bir örümcek adam. Ne? O da mı oyuna katılacak? Vay, peki ses çıkıyor mu ondan? Çok güzelmiş.
arkası düğmesine basıyoruz. Arka düğmesine basıyoruz.
Hı.
Arkada bak.
Eyvah.
Ben
Ağları düştü. Sağlam takamamışsınız galiba.
A değil. Hallettim. Yuh.
Tamam.
Uy, iyi misin? İyiyim, iyiyim.
Vay.
Şimdi düğmesine bas da göster.
Dur bekle bekle acele etme.
Düğmesine bas da göster.
Vay, çok havalıymış gerçekten.
Düğmesine arkada su düğmeye basınca oluyor. Bakın izleyin.
Anladım. Wow, çok harikaymış.
Neyse bakın.
Merhaba. Merhaba. Merhaba Yiğit Ali hocam ve Alpay babam.
Çeker misin?
Merhaba örümcek.
Burada video çekiyor.
Ama ben de size katılmak istiyorum.
Tamam tamam.
Hey, hey örümcek adam.
Fazla da yapalım. Çeker misin? Arabayı kuramıyorum. Bakın gördünüz.
Hey, hey örümcek adam arkandaki sırtındaki çok havalıymış ve mükemmelmiş. Sol.
Her neyse çekil.
Rica ederim.
Baba sen de
Evet, her neyse.
Hadi.
inanmıyorsan kendi gözlerinle gör.
Hadi örümcek adam, hadi çocuklar.
Aslında bu arana.
Oğulcan açmaya başladı bile arenayı.
Kendi gözlerinle gör. Arana bu aslında.
Oo.
Aslında arana bu.
Vay, bakalım ne yapacaklar, çok merak ediyorum.
Vay be.
Dur.
Vay anasını.
Bu da fırlatıcı.
Bakın şurayı.
Bu da fırlatıcı.
Oo, çok havalı. Rokete benziyor aynı.
Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi arabalarımız var burada 3 tane.
Ama onlar aslında dönüşebiliyorlar.
Hmm. Biraz değişik bir arabalara benziyor bunlar çocuklar. Acaba nasıl olacak bunlar?
Ön kısım bu arada bunlara çarp gelirse
Hmm.
Neyse göreceksiniz.
ve yapışarsa dönüşürler.
Hmm.
Neyse göreceksiniz arkadaşlar kendi gözlerinizle.
Hadi merakla bekliyoruz.
Pekala.
Nasıl?
Pekala.
Kim? Örümcek adam bunlardan hangisini seçiyorsun?
İlk önce ben seçtim.
Olur.
Sonra seçtim.
Ben de bunu seçtim.
Ben de bunu seçtim. Örümcek adamcığım ya ama bu da ilk ben aldım. Hayır ben aldım. Ben.
Tartışmayın çocuklar. Örümcek adam tartışma yeterli.
Bu senin olsun.
Sarı da çok havalı. Bence onu al.
Özür dilerim seninle özür dilerim. İnat ettiğim için. Tabii önemli değil örümcek adam.
Hadi.
Ben de bunu alayım bari.
İlk önce kim oynuyor? İlk önce kim ayaz? İlk önce kim?
Ben.
Tamam. Hangisini istiyorsun bunlardan?
O buldum. Bu.
Bakın arkadaşlar aynı zamanda şey buraya geldiğinde dönüşüyorlar.
Vay.
Böyle geri kapatıp diğerlerini birleştirdiğinizde kapalı kalıyorlar. Fakat bunu açıkken birleştirdiğinizde bıraktığınızda elinizi tekrar açılırlar. Yani buranın kapalı olması gerekiyor böyle. Bakın sırada yer gök elbisesi var.
Neyse hadi hocam.
Her neyse.
Örümcek adamın önünden çekil. Oynayacak.
Çekildim.
Çok merak ediyorum çocuklar.
Bakın hangisi seçti örümcek adam?
Bu fırlatıcı fırlatıcı. Ne? Nasıl yani? Bu fırlatıcı mı?
Evet.
İstersen ben koyayım. Tamam.
Şimdi hangi düğüm, hangisini istiyorsun bunlardan? Dur,
Seçtim zaten kırmızıyı.
dur koyayım. Ben koyalım şuraya. Bana testleyebilirim.
Ben ateşleyebilirim.
Tamam.
Ha.
İstediğin gibi olsun.
Örümcek adam. Vay anasına. Havalı yakaladı örümcek adam.
Vay be!
Vay örümcek adam.
Sıra bende. Bu suda şöyle dursun.
Çok havalara girdim bakıyorum, örümcek adam yakaladın.
Sırtımdakini çıkartıp yanıma koyayım bari ben.
İlk atışta yakaladı.
Sırtımdaki bunu da çıkartıp yanıma koyayım bari. Ben de şurada oturup izleyeyim.
Vay. Hadi oturun hadi.
Arabamı suya koyayım.
Pekala sıra kardeşimde.
Ben de.
Ondan sonra da sıra bende olacak. İstersen sen de alabilir. İstersen sen de alabilirsin.
Yok. Sen.
Sen de oynayabilirsin bizimle baba.
Neyse. Hayır.
Yok ben
Bakın. Hı?
Ben kamerayı tutarım baba. Merak etme.
ama ben zaten benim yerime örümcek adam oynadı.
Oynayamıyorum ya. Susun. Şunu oynayamıyorum.
Hadi Oğulcan'da sıra şimdi.
1, 2, 3 başla.
Oğulcan iyi bir nişan aldı.
Fırlat.
İlk atışta biraz zayıf oldu ama ikinci atışta kesin yakalayacağına eminim.
Hocam hedefini iyi isabet ettirmen lazım.
Belki de
Sen koy bunu. Nişan aldım.
Hey dur.
Koyduk.
İzin ver ya. 1, 2, 3 başla.
Hayır saymıyoruz. Niye olmuyor ya? Tam da bu.
1,
Çünkü şunu tam doğru yere koyamıyorsun ondan. Şöyle koysan, bak şimdi bir dakika bekle. Şöyle koysan hemen yakalarsın bence.
1, 2, 3 başla.
Vay, gördünüz mü? Oo, Oğulcan'ın arabasına bak, çok havalı.
Benimki daha havalı.
Sanki kartala benziyor gibi. Vay be.
Baba.
Hem
Sen bu ben de.
evet, şimdi de sıra Yiğit Ali'de.
Ben şu sarı rengi olanı seçtim.
Dediğim noktaya koy, yoksa yakalayamazsın. Biraz daha bu tarafa doğru koy. Heh.
Yok. Oraya şimdi biz yere koyayım.
Hayır, orada yakalayamıyor. Böyle yakalayabiliyor. Evet, tamam. Daha iyi, tamam.
Kapattım. Baba ama şurayı kapatması da çok zor biliyor musun?
Öyle mi? Ben hiç denemedim.
Evet, çok zor orayı kapatması. Neyse biz gösteririz.
1, 2, 3 başla.
Abi dur kapatalım. Bunu söyledim.
Evet. Yiğit Ali de ilk denemesinde arabası yakalayamadı ama bir dahaki sefere kesin yakalar.
Örümcek adam ilk bir seferde basardı.
1, 2, 3 başla.
Örümcek adam sen de Yaman ustaymışsın.
O zaman şampiyon <laughs> olur.
Örümcek adam sen de Yaman ustaymışsın ya, bir atışta basardı.
Ne diyorsun dostum? Ben bu işin kitabını yazdım. <laughs>
Yaman ustaymışsın sen de ya. Bize de öyle.
Teşekkür ederim Oğulcan.
Arkadaş sen Yaman ustasın. Biz nasıl yapamıyoruz? Üstüne bir de içimden bir ses soruyor.
1, 2, 3 başla.
Dayanamayacağım soruya örümcek adam bir numara yazacağım neredeyse.
İlk önce video bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi arabamız fırlıyor.
1, 2, 3 başla.
Ve basardı. Arkadaşlar bu niye fırlamıyor ya? Hep ikide basardı.
Bir yer sorunu var galiba.
1, 2, 3. Ama olmadı. Buna yapışmadı.
Olsun yerde dönüştü.
Tekrar deneyeceğim ama buna yapışmadı.
Bir sorun mu var?
Ama buna yapışamadı ki.
Ben deneyebilirim.
Ama takılmadı ki bu.
Bir daha bir dene.
Ama takılması lazımdı.
Yoksa arızalandı mı?
Yok.
Ağızlanmadı baba.
Sadece bazen basamıyor.
Bir daha bir dene.
Sen koy.
Merak etme, ben senin yerine yaparım abi. Merak etme, ben beceririm senin için.
Gerek yok olacağım.
Ben senin
Gerek yok olacağım.
sana.
Gerek yok.
Neyse abin kendisi halletsin.
Ben senin için yaparım.
1, 2, 3. İstersen birlikte basabiliriz hocam.
Olur.
1, 2, 3, başla.
Vay, ikisi birlikte başardılar. Demek ki ikinizle beraber yapmak istiyormuş.
İstersen sen de deneyebilirsin.
Çocuklar çok havalıymış.
En
Unutmayın.
İstersen sen de deneyebilirsin.
havaları sence hangisi bunların?
Teşekkürler. Daha sonra olabilir.
Bunlardan en havalısı kırmızı bence.
Leyla, sen de dene.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğlenceli bir oyundu. Ama teşekkür ederim.
İstersen sen de deneyebilirsin baba.
Bir dahaki videoda belki ben de deneyebilirim.
Hadi ama lütfen.
Örümcek adam, sen benim yanıma denedin zaten.
Hadi ama.
Peki ısrar ettiğin için.
Benim arabamı kullanabilirsin.
Teşekkür ederim. Mavi arabayı ben kullanacağım şimdi arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyim? Umarım tek seferde başarırım da şu örümcek adamın rekorunu kırarım. Yiğit Ali'cim al videoyu sen çek. Ben.
Leyla, benim telefon tutma aletini getireceğim.
Evet, Oğulcan benim için hazırlıyor şimdi arkadaşlar.
Ben tutarım.
Hazırladın mı arabayı?
Hazırladım. Dur, dur, şunu bir dakika tutar mısın? Evet arkadaşlar izleyin.
Orayı da kuruyor Oğulcan. İşte teşekkürler Oğulcan.
Getirdim.
O ne?
Baba. Telefon tutma aleti.
Sen tut canım, ne gerek ya?
Ya baba.
Oğulcan tutsun.
Ben
Çekersin, çok problem değil ya.
şimdi
Leyla beni bekle. Ben de izleyeceğim.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Kaçırmak istemiyorum.
arkadaşlar baba elini çek, izleyiciler göremiyor.
Tamam.
Ben de yanına geçeyim.
Tamam.
Bakın uzay mekiğine benziyor değil mi? Arkadaşlar bakın bu da bizim eski şeyimiz.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Leyla iyi şunu. 1, 2, 3.
Evet.
Başla. İlk denemem başarısız oldu.
Babam da ben hallederim.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bir dahaki sefer onun işini bitireceğim. Merak etmeyin çocuklar.
Evet arkadaşlar.
1, 2, 3.
Yappi! <laughs> Başardım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Hey dur, hey dur, hey dur.
Yiğit Ali dur diyor, bakalım ne demiş.
Hey dur. Size bir şey soracağım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer videomuzu bol bol izlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Oğulcan hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Ve bize de
Hoşça kalın. Görüşürüz.
görüşürüz.
Bay bay.